Nou Camp'ta bir gün geziyordum. Guardiola çağırdı. Messi, buraya gel. Buyur Guardiola. Dedi çıkar kalem. Bacağımdaki platini çıkardım. Dedi çıkar defter. İmzalı resmimi çıkardım. Dedi çıkar harita. İşte güzelim, orada Pepe'nin vücudumda bıraktığı 3-5 krampon yarası var ya. İşte onları çıkardım. Guardiola dedi bunlar ne? Guardi dedim 3-5 krampon yarası, sanki sanırsınız ki futbolcunun kralı. Ama bilmezsiniz ki o 3-5 krampon yarası El Clasico hatırası. Çal Ronaldo çal.